Önündeki engeli tamamen ortadan kaldırmışlardı. Üstleri başları ise tamamen kan olmuştu. O sırada arbede ile birlikte çıkan gürültüye uyanan evin küçük oğluysa geldi ve annesine üzerindeki kırmızılıkların ne olduğunu sordu. Annesinin yani Müge Şahin'in verdiği cevapsa soğukkanlılıklarını gözler önüne seriyordu. Üzerimize ketçap döküldü. Şimdi sıra cesedin ortadan kaldırılmasına gelmişti.
Neyse bu işi de hallettik. Sen şu kıyafetleri yıka. Ben de şu depo işini halledeyim. Alo abi, bu saatte seni arıyorum ama kusura bakma abi. Kaçıracağım amcamın kızı vardı ya abi. Ha, o iş oldu abi. Yarın senin depo müsait mi? Tamam abi. Çok sağ ol abi. Ben gelince ararım seni o zaman. Çok sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol abi. Yarın eşyalarla birlikte sandığı da götüreceğiz. Kurtulacağız sandıktan da.
Ay iyi çok şükür herkes bizim taşındığımızı sanacak. Bu işte böylelikle bitmiş olacak. Elim kanıyor bu arada, çok kötü olmuş sanki. Hadi bir doktora gidelim de gösterelim şunu.
Tamam gidelim.
Muhittin boğuşma esnasında cinayet aleti olarak kullandığı bıçakla kendi elini de ciddi biçimde kesmişti. Olayın aydınlanmasından önce yaptığımız araştırmalarda ikilinin hastaneye gittikleri bilgisine ulaşılmıştı.
Araç on yedi Nisan saat sıfır beş yirmi yediden sıfır beş kırk sekize kadar Çorlu'daki Vatan Hastanesi'nin önünde. Muhittin isimli kişi hastaneye gitmiş. Ne yaptırmış biliyor musunuz hocam? Ee, bileği için çift yönlü eklem grafisi çekilmiş.
Al arkadaşım, Allah hayırlı eylesin. Güle güle otur.
Çok sağ ol abi ya. Hızır gibi yetiştim valla.
Ne demek ki, ne demek.
Çok makbule geçti abi.
Sağ olasın.
Muhittin, Ömer Şahin'in cansız bedeninden kurtulmuş ve şimdilik tehlikeyi atlatmıştı. Sevgilisi Müge'ye haber verdi. O da soğukkanlı bir şekilde kayınvalidesini aradı ve tasarladığı vahşi oyunu sahnelemeye başladı.
Anne Ömer evi terk etti. Anne ben ne yapacağım şimdi bundan sonra? Alo? Alo?
O bir şey yapmayacaktı. Zira yapacağını yapmış, sevgilisiyle bir olup eşinin kanına girmişti. Bundan sonra bir şeyler yapacak olan Ömer Şahin'in anne ve babasıydı. Ömer Şahin'in anne ve babası hemen adli mercilere başvurdu, ardından da bize ulaştı. Bu canlandırmanın bazı bölümlerinde görmüş olduğunuz röportajlar, tanık beyanları ve araştırma görüntüleri olay aydınlığa kavuşmadan önce ekibimizin ulaştığı bilgilerdi. Müge ve Muhittin yakalandıktan sonra yapmış oldukları itiraflarla da adım adım kamuoyuna sunduğumuz bu araştırmamızı doğruladı.
Öğrendiğimize göre Muhittin bir akrabasıyla bir depo kiralıyor Mersin'de. Çevrede çok yoğun ve rahatsız edici bir koku olduğu fark ediliyor. İzi sürüldüğünde çeyiz sandığı göze çarpıyor. Ömer'in babası mobilyacı, oğlu evlenirken gelinini bizzat kendi elleriyle yaptığı, üzerindeki lale motiflerini Ömer'in bizzat kardeşinin kendi elleriyle yapıp yerleştirdiği çeyiz sandığı. Ve maalesef bu sandıktan bir erkek cesedi çıkıyor efendim. Müge Hanım varsa bir deliliniz çıkın ortaya demiştiniz.
Evet.
İşte delil. Rica ediyorum siz şimdi siz ortaya çıkın.
Çık ortaya şimdi. Çık şimdi ortaya. Çıkın.
Sizi bekliyoruz. Yani Ömer Şahin'in ölümüne neden olan zanlılar, eşi şu anda sevgilisi olduğu söyleniyor. Muhittin göz altındalar.
Yavaş yavaş.
Muhittin!
Aç şurayı ya bir dakika. Yol aç. Yolu lan. Aç yolu.
Savcılık makamının mütalasına da yansıyan bu cinayet dosyasının tamamen aydınlanmasını sağlayansa yine programımıza gelen bir ihbar telefonuydu. Bir vatandaş Müge Şahin ve Muhittin Güçlü'nün saklandıkları yeri ihbar edince polis düğmeye bastı ve ikili yakayı ele verdi.
Bu arada bir telefon hattımızda bir izleyicimiz var. İhbarı veren izleyicimiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakın bu alkışlar bizden size. Yani siz tanıyordunuz, Muhittin'i mi tanıyordunuz?
Evet, ikisini de görmüştük, tanıyorduk.
Sonra dediniz ki aa bunlar bu televizyondaki kişiler mi diye düşün.
Onu tan Evet, evet. Ondan buradan ayrılmışlardı. Dün geldiler, biz anında gerekeni yaptık zaten.
Beyefendi çok teşekkür ediyorum size.
Ben anladım.
İşte böylelikle bir cinayet dosyası daha kapanmış oldu.
Evet ve zanlılar Temmuz ayında görülen duruşmanın ardından bizim programımız sezon tatilindeyken görülen mahkemenin ardından e, ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırdılar.
Ağırlatılmış.
Ağırlatılmış müebbet cezasına çarptırdılar. Bu arada evlendiler. Ee, bir izleyicim diyor ki tabii diyor yeni kanun çıkacak işte evli olanların yirmi dört saat kırk sekiz saat görüştürülmesi planlanıyor belirli sürelerde.
Belli sürelerde üç ayda bir, şimdilik üç ayda bir, bir yirmi dört saat bir araya gelme imkanları temin edilmesi diye tasarı halinde.
Ondan sonra tasarlanıyor.
Henüz meclisten çıkmadı.
İnşallah da olmaz diye de e, yani en azından bunlar için olmasın diye de o kadar çok mesaj gelmiş ki e, tabii ki bilemem başka durumda olanlar için de şimdi bir şey söyleyemem ama e, en azından Muhittin'le Müge için inşallah böyle bir yasa çıkmaz, onlar da faydalanmazlar diye dün çok sayıda mesaj gelmişti.
Evet, evet, evet.
İnşallah çıkmaz.
Gerçekten pisi pisine bir ölüm.
Evet, bence de çıkmasın yani.
İnşallah çıkmaz.
Yok artık hani o kadar da değil. Ee, en azından o zaman belirli kişiler için, belirli suçlar için çıkarılması lazım.
Yani
Sen böyle kocayı öldür sevgilinle bir ol. Ondan sonra da arada buluş. Ee, tabii ki insanın da içinin kabul edebileceği bir şey değil. Efendim bu e, arkadaşlarımızın çektiği bu canlandırma onların tanık beyan, yani onların ifadelerine dayandırılarak yapıldı. Zaten çıkmadan önce de izleyicilerimize gerçekten çok sonsuz derecede teşekkür ediyorum. Zaten olayı izleyiciler, sizler çok iyi biliyorsunuz. Ee, onları itiraf etmeden önce de adım adım herkes söylemişti. Konu, komşu, e, mahalleli, arabayı kiralayan kişi. Burada da Allah'tan o araba kiralanmıştı. Çok güzel bir ipucu olmuştu bize. Ee, geçtiğimiz yaz bu konuyla çok ilgilenmiştik. Ee, adım adım da çözülmüştü. İzleyicilerin ihbarları da e, olayı hızlandırdı. E, şey demiş, ben amcamın kızını kaçıracağım demiş. Ben e, dosyada okudum. E, amcamın kızını kaçırma durumu varmış. E, işte o Mersin'deki depocuyu da aradığında demiş ki ben amcamın kızını kaçırdım. Şimdi size eşyaları gönderiyorum. Onu öyle yapmış ama daha sonra oradaki kişiler televizyonda görünce demişler ki hani bunlar böyle böyle depo kiralamışlardı. Polise haber verip sandığın bulunmasına vesile oluyorlar. Allah razı olsun bütün yardım edenlerden yani.
Allah razı olsun hepsinden.
amin.
Ee,
Yani bugüne
Yani önce
Bu işte.
kadar
A T V ailesine, sizlere yetmiş beş milyon önünde teşekkür ediyorum. Mersin Emniyeti, Çorlu Emniyeti, bir de Çorlu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sizlerin sayesinde çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu mahkeme, hele savcımız yani öyle bir noktalardan sorular sordu, hani cımbızdan tek tek çıkarır gibi yani çok iyi noktalardan şeyi çözdüler yani. Hepsine çok teşekkür ediyorum yani. Yani özellikle bir de şu, şu yani hepsine avukatlarıma avukatlarıma teşekkür ediyorum.
evet, Mersin'e de ayrıca Mersin Emniyetine de teşekkür edelim. Bu alkışlar onlara gitsin. Onlar da
İki tane avukatımız vardı. Onların şeyi çok büyük oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Bir de şu var yani bu eğer bu, bu işi çözen büyük ihtimalle torunum Berke oldu. Eğer Berke bu şekilde olacaklarını bilselerdi Berke yaşatmazlardı. Kesinlikle yaşatmazlardı yani. Çünkü işi çözen oldu. Yani mesela ne dediyse hepsi dedikleri çıktı yani.
hepsi çıktı.
Hastane, araba kiralama,